Cumhuriyet tarihinde ilk sefer Çaykur 660 bin ton gibi en yüksek miktarda tonajda çay aldı. Ondan dolayı çay paraları biraz gecikmeli ödeniyor. Yapılan çalışmalarda çay paralarının tamamı 31.12.2007 tarihine kadar ödenmesi planlanıyor. Destekleme primlerinin 2007 içerisinde ödenmesi konusunda Sayın Başbakanımıza söyledim. 90 trilyon civarında para tutuyor. Bu işte Kuzey Irak'taki operasyondan dolayı hazinede dokunma olmuyor. 2007'de bu destekleme primlerinin ödenmesi zor gözüküyor. Ardeşen Aselsan Silah Fabrikası devlet elinden çıkarılmış, özel sektöre devredilmiş. Özel sektör devletin borcunu vermiş, üstüne biraz da kar vererek burayı özel sektöre devretmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Bir atıl durumda olan fabrika çalışmaya başlamış. Devletin de buradan aktarmış olduğu yükü, üstlenmiş olduğu misyonunda çekilmiş oldu.